Batıracaklar, mahvedecekler beni. Ne olursa senden olur kaymakam bey. Kanunun bir maddesini bulup şunları koyuver, gözünü seveyim.
Vallahi o iş biraz zor, denize karışmam. Denizden amme, yani herkes istifade edebilir.
Ama benim kıta sahanıma tecavüz var.
Ee, önce bunu tespit etmek lazım.
Hadi ben hazırım, oldu mu?
Oluyor, tamam tamam oluyor.
İşlemiyor.
Niye işlemiyor acaba?
Az mı geldi yoksa? Üç tane daha yürütsek?
Çalışmaz tabii, bu düz akım. Makineye dalgalı akım lazım.
Nasıl yani?
Yani otelin ceryanında.
Onu da buluruz be!
Hadi şerefe.
Yeni evimizin şerefine.
Yapmamış olsaydınız bu evi, şimdi şu anda şu saatte kim bilir nerelerde olacaktık. Sağ olun çocuklar, sağ olun.
Siz de sağ olun, yarasın.
Seni hiç bırakır mıydık be usta?
<laughs> Ölürdük de gene göndermezdik.
Hiçbir şey yapamasak, Metin şoförü dövdü ya, müşterileri de döver atar, otobüsü de ev haline getirirdik. <laughs>
Olur mu lan öyle şey?
İbret olsun bu size.
Seneler mi bu kasabaya vermiş beni bile bu kasaba nasıl bir anda terk etti? Unuttu. Görün de ayağınızı ona göre sağlam basın yere. Hadi güzel günlerin şerefine içelim çocuklar.
İçelim. Sağ ol. Sağ ol.
Şerefe.
Tren gelir, hoş gelir, ley ley li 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 ley, vagonları boş gelir, mini mini güzel gel bize, duydum yar bize gelir, ley ley li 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 ley, safa gelir, hoş gelir, mini mini vagon gel bize. Oğlum orada vagon var mı Zeki? Allah dur, vagon dedin aklıma şey geldi. Ee, he, dargın ayrılmayalım.
Allah yaşa Metin, tamam tamam. He he. Yaşa, dur usta konuşma, konuşma usta. Bir dakika usta konuşma, Allah aşkına konuşma.
Konuşmuyorum oğlum, tamam.
Hayır sen sonra konuşursun diye söylüyorum da sen konuşma, tamam söyle Metin.
Ee, iyi, konuşmuyorum işte.
Şey baba, hani vardı ya, dargın ayrılmayalım diye koştum sana dün vardı ya, ben onu tren gibi söylüyorum.
İyi. Ha, tamam iyi ya, söyle
Ee, tamam söyle Metin
Heh.
işte, söyle.
söyle.
Şimdi istasyondayız, tren kalkmak üzere.
Yaşa.
Dargın ayrılmayalım diye koştum sana dün. Dargın ayrılmayalım diye koştum sana dün. Hemen hızlanıyor tren. Gözlerim vagonları dolaştı üzgün üzgün. Dolaştı üzgün üzgün. Bir tünele giriyorlar. Çıkmadı pencereye. Ne göründün, ne güldün. İçeri dumanlar doluyor. Ah, çıkmadın pencereye. Ne göründün, ne güldün. Çıkıyorlar tünelden, rahat rahat gidiyorlar. Gözlerim vagonları dolaştı üzgün üzgün. Dolaştı üzgün üzgün. Hani o böyle şeyler var ya, makaslar, oradan geçiyorlar işte. Yolcular arasında aradım seni bir bir. Yolcular arasında aradım seni bir bir. Böyle köprüden geçerken şey kalkıyor ya. Elimde kaldı yazık çiçeklerimle mendil. Çiçeklerimle mendil. Geçirmiş.
Şu hale bak be, herifler bana bayağı kafa tutuyorlar.
Haklısınız beyefendiciğim, yani olur cüret değil.
Lan Rasim, lan geberteceğim seni. Bana bak Recep, ne yapıp yapacağın, ha bu mikropları buradan yok edeceğim.
Tamam abi, yürü.
İyi geceler.
Sana da.
Aa, ne oluyor be? Allah Allah, eşşoğlu eşeğe bak! Kızı öpemedin, bize mi saldırıyorsun hıyar?
Sana ne oluyor lan, yat aşağı hadi. Serseri.
Metin! Şşt! Metin kalk! Motel yok, moteli çalmışlar!
Moteli filan çalmamışlar, bizi götürmüşler oğlum!